Merhabalar, Deniz Altındağ ben. Bugün sizlerle birlikte Mehmetalan Köyü'nü gezeceğiz. Mehmetalan Köyü Edremit'ten Akçay'a doğru giderken sağ tarafta Zeytinli Köyü var. Onun içinden geçerek buraya gelebiliyorsunuz. Zeytinli bittikten sonra sadece bir kilometre ve asfalt yoldan geliyorsunuz. Çakır kamp ve piknik alanının içinden girdiğimizde sizi gizli bir cennet bekliyor. Buradan aşağı ineceğiz şimdi hep birlikte. Ve doğayla baş başayız. Köyün en güzel noktalarından biri burası. Doğa ana yine her zaman olduğu gibi cömertçe güzelliğini sergilemiş durumda. Gökyüzümüzde ağaçlardan bir tavan var. Yeşille mavinin eşsiz güzelliği. Yazın burada e, suya girebiliyorsunuz ve yüzebiliyorsunuz. Keyif katmak için gördüğünüz gibi salıncaklar ve atlamak için halatlar yapmışlar. Köy girişinde gördüğünüz bu çeşme, Kaz Dağları'ndan gelen çok şifalı suyu olan bir çeşme. Normalde burada arabalar oluyor ve bidon bidon su dolduruyorlar evlerine götürüp içmek için.
Sekiz ve beş. Dört, beş, sekiz.
Mehmetalan'da bizi güzelliğiyle büyüleyen ilkokulunun önündeyiz. Rengarenk boyamışlar. Emeği geçen herkesin ellerine ve gönüllerine sağlık. O kadar güzel, o kadar sıcak ki. Burada okuyan çocukların el izleri var. Çiçek şeklinde el izleri yapmışlar ve isimlerini yazmışlar. Gerçekten çok güzel. Hatta Mert de bu köyde okumayı çok istiyor. Arada bize keşke ben de o okulda okusam diyor. Demek ki bu renkler bir çocuğu da bu kadar güzel etkileyebiliyor.
altmış dokuz, kırk, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört.
yetmiş dört tane mi anneciğim?
yetmiş dört tane. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi tane. Yok, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, altmış, seksen tane.
Köyün sokaklarında yürüyoruz şimdi. Suyun sesi, kuş cıvıltılarının sesi, zeytin ağaçları, çam ağaçları, mis gibi oksijeniyle doğayla baş başa olmak gerçekten çok keyifli. Mehmetalan'da okulun yanından aşağı doğru indiğinizde bu noktaya ulaşabiliyorsunuz. Noktaya geldiğiniz zaman sağa ve sola doğru ayrılan toprak yollardan devam ettiğinizde kamp alanlarına ulaşabiliyorsunuz. Çadır kamplar var. Bu bölgede aynı zamanda suyun yanında su sesi eşliğinde karnınızı doyurmak isterseniz, çayınızı, meyve suyunuzu yudumlamak isterseniz tesisler de mevcut. Ve yine bu toprak yollarda doğa yürüyüşü yapmak gerçekten çok keyifli.
Çadır kamplar ve kamp alanları mevcut demiştim. En güzel yanı da böyle taşlara, tahtalara yazılmış olması o alanların. Zeytin bahçelerinin arasından kuş cıvıltıları eşliğinde o kamplara bu yollardan ulaşabiliyorsunuz.
Bu zeytin bahçelerinin altında bu kırmızı anemonlardan var. Hepsi de birbirinden güzel.
Mert, ne yapıyorsun anneciğim?
Anemon seviyorum.
Anemon mu seviyorsun?
Evet.
Çok güzeller değil mi?
Evet.
Bakalım anemonlara. Uzaktan gelinciyi andıran bu güzel çiçeğin adı anemon. Gerçekten çok güzeller. Rengarenk oluyorlar. Bu bölgede kırmızıları var.
Sabah kahvaltıya gece ona kadar uyuyordum.
Hmm, geceleri çıkıyorsun, sabahları iniyorsun.
E, herhalde yarası olduğum için.
Aa, evet.
O bakımdan.
<laughs> Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu sefer Mert'le birlikte size Mehmetalan'dan sevgilerimizi gönderiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıkla, mutlulukla ve doğayla kalın.